Karaman'da az kalsın yaşamını yitiriyordu. Detayları ve o görüntüleri aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde. Karaman'da tadilatını yaptığı iki katlı müstakil evin çatısından balkona düşen usta ağır yaralandı. Olay, saat on altı sıfır sıfır sıralarında Sümer Mahallesi bin iki yüz altmış sekiz sokakta bulunan iki katlı müstakil evde yaşandı. Edinilen bilgiye göre, evin çatısında tadilat çalışması yapmakta olan usta Evliya Ergün, elli sekiz, bir anda dengesini kaybetmesi sonucu yaklaşık beş metre yükseklikten iki, ensi kattaki evin balkonuna kafa üstü düşerek ağır yaralandı. Diğer işçilerin haber vermesiyle adrese sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Ergün, olay yerine gelen sağlık ekibinin yaptığı ilk müdahalenin ardından Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedavi altına alınan çatı ustasının sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Polis olayın meydana geldiği evin çatısında inceleme yaptı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.